Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak oynatma listeleri bölümünden istediğiniz sınıfla ilgili videolarıma ulaşabilirsiniz. Bugünkü konumuz standart olmayan sıvı ölçüleri problemleri. Bir önceki videomda bununla ilgili konuya giriş yapmıştık. Bu videomda da sizlerle problemler çözeceğiz. İlk sorumuz, üç tane limondan bir bardak limon suyu çıkıyor. iki bardak limon suyu için kaç limon gerekir? Şimdi üç tane üç limondan bir bardak limon suyu çıkıyormuş. iki bardak limon suyu için iki bardak limon suyu için kaç tane limona ihtiyacımız olur? üç limondan bir bardak çıkıyorsa bunun iki katı olacak. O zaman üçün iki katı altı tane limon gereklidir. Diğer sorumuz, bir kutu meyve suyuyla dört su bardağı meyve suyu dolmaktadır. üç kutu meyve suyundan kaç bardak meyve suyu dolar? Önce bunu şöyle yapalım. Bir kutu meyve suyundan dört bardak, bir, iki, üç, dört su bardağı meyve suyu çıkıyormuş. üç kutudan kaç tane çıkar? Buradan dört bardak, ikinci kutudan sekiz bardak ve üçüncü kutu meyve suyundan da on iki bardak meyve suyu doldurabiliriz. Üçüncü sorumuz, bir inekten iki kova süt alan çiftçi üç inekten kaç kova süt alır? Bir inekten iki kova süt alınıyormuş. Bize üç ineği soruyor. İki inekten dört kova süt alınır ve üç inekten iki, dört hep ikişer ikişer artıyor. altı kova süt alınır. Bize sorulan üç inekte cevabımız altı olacak. Bir şişe şurup yirmi ölçektir. dört gün boyunca üç ölçek şurup içildikten sonra şişede kaç ölçek şurup kalır? Bir tane şurupumuz olsun. Bu yirmi ölçekmiş.
dört gün boyunca üç ölçek şurup içmişiz. Yani dört ile üçü çarparsak on iki ölçek bu içilen, içilen miktar. Bizim bir şişemizde yirmi ölçek şurubumuz vardı. on iki ölçeğini içtiğimiz için ne yapacağız? Bir eksilme var. Burada çıkarma işlemi yapacağız. Sıfırdan iki çıkmaz. Buradan onluk aldık. Burası bir kaldı. Burası on oldu. ondan iki çıktı. sekiz. birden bir çıkınca zaten sıfır kalır. sekiz ölçek şurubumuz kalır. Diğer örneğimiz üç sürahi su bir kovayı dolduruyor. Şimdi şöyle sürahi yapalım. Bu bir büyük kovayı dolduruyormuş. İki kova su da bir leğeni dolduruyormuş. Yani bu kovanın aynısından iki tanesi de büyükçe bir leğeni dolduruyormuş. Bir leğen kaç sürahi su ile dolar? Şimdi bu iki kovayla dolduğuna göre iki kovayı kaç tane sürahiyle doldururuz? Onu bulabilmemiz lazım. Bir kova üç sürahi aldığına göre o halde iki kovayla doldurmamız gerekir. İki kovayı altı sürahi gereklidir. Diğer örneğimiz, her gün yarım litre süt içen Buse dört günde kaç litre süt içer? Buse her gün yarım litre süt içiyormuş. Yani bir günde yarım litre içiyormuş. O halde iki günde bir litre süt içer. Bize dört günde kaç litre süt içtiği sorulmuş. İki günde bir litre içerse dört günde bunun iki katı yani iki litre süt içmiş olur. Her biri beş litrelik zeytinyağı alan şişelerden üç şişe alan Ali Bey toplam kaç litre zeytinyağı almış olur? Şimdi bir şişede ne varmış? beş litre zeytinyağı varmış. Bu şişelerden üç tane almış Ali Bey. iki şişe alsaydı on litre almış olacaktı. üç şişe aldığına göre beş, on, bir beş daha eklersek on beş litre zeytinyağı almış olur. Diğer sorumuz dört bardak su ile bir sürahi doluyor. üç sürahi için kaç bardak su gereklidir? Şimdi dört bardak suyla üç sürahi doluyormuş. E, pardon, bir sürahi. dört bardak suyla bir sürahi doluyor. üç sürahi için kaç bardak su gerekir? Ee, bir sürahi dört olduğuna göre iki sürahi için sekiz, üç sürahi için dört çarpı üç eşittir on iki bardak su gereklidir. Cevabımız on iki olacak. üç litre sütten bir kilo peynir yapılıyor. iki kilo peynir için kaç litre süt gereklidir? üç litre sütten bir kilo peynir yapılıyormuş. Bunları böyle yazarsak daha iyi anlaşılır. iki kilo peynir için peyniri peynirin altına yazalım. iki kilo peynir için kaç litre süt gerekir? bir kilo için üç litre gerekiyorsa iki lit-, iki kilo peynir için de bunun iki katı olacak. üç çarpı iki eşittir altı litre süt gereklidir. Cevabımız altı olacak. Diğer sorumuz üç tane portakaldan bir bardak portakal suyu elde edilmektedir. üç bardak portakal suyu için kaç portakal gereklidir? üç portakaldan bir bardak portakal suyu elde ediliyormuş. O halde bize sorulan üç bardak portakal suyu için kaç tane portakal gerekir? Sorumuzu bu şekilde yazarsak daha iyi anlayabiliriz. Bir bardaktan üç portakal gerekliyse üç bardak portakal suyu için kaç tane portakal gerekir? üç ile üçü çarparız. dokuz tane portakal gereklidir. Cevabımız dokuz olacak. Bugünkü dersimiz bitti. Dersimize bir atasözümüzle bitirelim. İşleyen demir pas tutmaz. Size de iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize iyi günler.